Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı susanım? yerimde olup da çıldırmasan. Ben gönül köşkü açtım da sana. Sen sokak kapını aralamadın. Hançerle mazerle yıkılmazdım da, süründüm aklımı, ...senle bozdum da... ...ben sana yüzlerce... ...roman yazdım da... ...sen, sen bana... ...bir satır karalamadın... ...on binde bir kula nasip olsam da... ...kadrimi bilmedim... ...nimet olsam da... Ben senin bağına rahmet olsam da sen benim dağıma kar olamadın. Kalplere şifalar sunan meyvaydım. Her keyfe kedere derde devaydım. Ben senin bahtına Bilen ayvaydım sen bana ağlayan nar olamadın yıllara mal oldun gözümden düşmen ey şimdi aynayla kavgalı düşme her zaman mahcupsun her zaman pişman sen kendi kendine yar olamadın